Ender Pearl bulurum belki. Aha buldum. Vallahi buldum. Dur beni görmeden. Ananı lan ne oluyor?
You should pull the fucking trigger.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do it for you. Pull the trigger.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Emin ve uzun bir aradan sonra yine Skywars oynuyorum arkadaşlar. Bölüm yedi oluyor herhalde bu. Ee, umarım kazanmaya çalışacağım çünkü şeyim hmm, ne deniyor? Skorum, durumum şu an altmışta altı, yani her oyun, on oyundan bir tanesini kazanabiliyorum ancak. Ya oldukça kötüyüm yani Skywars'ta. Başka chest yok mu ya? Bu ne ya? Bir tane çıkma. Kılıç bile çıkmadı ki. Şaka gibi valla. Saçmalık. Böyle kazanamam kesin, kılıcım bile yok. Hatta giderken ölebilirim bile, biri aşağı falan atarsa. Evet, attılar. Ama tabii ki biri beni aşağı attı diye hemen yılacak değilim. Video çekmeye devam ederim. Ee, bu bölümü de hiç sevmiyorum. Bu bölümde de hiç kazanamadım. Çünkü şu şeyler var ya. Şu ağaçların yani şurada direkt birleşiyor direkt. Onun için direkt şu şuna ya da evet ona. Direkt şuna koşacağım. Çünkü bunlar zaten benim. Buna koşacağım. Hadi hadi başla, on saniye. dört, üç, iki, bir. Başladı. Hop. Hop hop hop. Şu gelmiş ya, şunu da almazsak olmaz yani, değil mi şimdi? Bir tane adam yukarıda mı kalmış? Tam bakamadım şu an. Yukarıda bir adam vardı da sanki. Ben öyle görmüşüm demek ki. Şunu aç. Şundan da al alabildiğini. Hızlı hızlı hızlı. Bu kadarcık mıydı ya? Neyse. Olduğu kadar artık. Şunu al şuraya, şunu şuraya al. Tamam. Şurada dursun şurada. Ya da şu dursun. Şunu şuraya al. Şunları at. Şunlar şurada dursun. Şu elmayı buraya al. Ha siktir. Lan beni oraya atıyor ya. Hı. Ne oldu şimdi? Hı. Kendi yanarsın böyle geri zekalı. Salak kendi yandı kesin. Eyüh ama ya. Aa öldü. Aa öldü lan. Ana öldürdüm. Dur. Canım fullenmeden olmaz şimdi. Dur shift'e de basayım da görmesinler beni. Kır üstündekine. Lan odunu biri sandım var ya.
Lan ne oluyor? İki kişi kalmışız. Ve benim bir ayakkabım bile yok, evet. beş yirmi beş altı diyor, tamam. Tamam, o da. Sen gel şöyle. Ya ama yuh ya. Ana suyum da yok, şaka gibi. Lan okta da iyi değilim ki ya. Vallahi adam beni okla öldürecek. Siktir. Öldüm ya. Sinir oldum ya. Oynayamıyorum nedense. <clears throat> İki saattir falan oynuyorum neredeyse Skywars. Alıştırma amaçlı ama videoda değilken. Bu arada şeydir pekim Rudo Plays, onu da söyleyeyim. Hadi. on beş saniye. Ya abi biri çıkınca şöyle çok ayar oluyorum ya. Otomatikman bir daha başlıyor saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi başla başla başla. Ortaya gidemeyeceğim büyük ihtimal. Ne oluyor? Ortaya gidemeyeceğim büyük ihtimal. Çok garip map. Yılbaşı şeyli temalı. Hı, iyi, en azından kılıcım var yani. bir yirmi beş tamam kalsın. ikiye oltayı al. üçe bunu, dörde bunu al. Tamamdır. Şu şurada dursun. Şöyle, şunu da şöyle yap. Şunu giy. Şunu da giy. Ve yine hiçbir şeyim yok ama olsundu. Hem. Aa, team abi ya. Abi solo oynamıyor muyuz? Ne team'i? Düşürmem lazım yoksa işim bitti yani. Lan düş ya. Vurdum. Aha düşürdüm. Gitti team. Ha bekle. Neredeydi? sekizde daha yok muydu ya bende? Lan potum da bitti ya. Bekleyeceğim artık, ne yapayım? Birinin gelmesini beklemekten başka bir şey yapamam.
Kaç kişi? dört kişi. İkisi şurada. Onlar birbirlerinden biri ölür elbet. Kim öldü? Kim öldü? Hadi hadi savaşın. Ha, elmas kılıçlı öldü. Yani biri de şurada, üç kişi tam, ikisi orada. Kapışsınlar. Bana, ben tek kalayım da. Bana karışmasalar ben de şöyle güzelce geçsem şuraya. Vurmayın be. Siktir. Hı. Aha güzel. Başka bir şey var mıydı? Yok. Şunu da alma, olur olmaz. Şuna hiçbir şey var mı? Yok. Elma var sadece. Tamam, şunu koy, şunu da koy. Elma gelsin. Şunu koy, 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 koy. Şunu da koy, şunu da koy. Şu kalsın şuradan, olur olmaz. Şimdi şuraya. Aha. Lan lan vurma vurma vurma. Oğlum killer'mış ya bu. Bu ne lan? Abi o ne? Allah aşkına şaka mı bu? Şaka mısın abi, sen kimsin? Adam dalga geçiyor benimle. Resmen dalga geçiyor. Koş koş koş. Atla. Abi geliyor. Abi kimsin sen? Kal orada ya. İşim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım? Elmam da bitti. Oh de geri mi koyacağım şimdi ben? Dur şunu giyeyim bari. Pantolon da giyeyim. Çakmağı şuraya al. Zaten şey olmuyor. Şunu da al. Şunu da al. Um, tamam herhalde. Evet tamam. Lan şunu al. Hala üç kişi diyor ama. Hah, altın elma. Bana atacak bir şey lazım. Gel. Sen şurada dur.
Düşürdüm. Kaldı bir. Atacak bir şey lazım ya. Hı. Tamamdır. Ananın ananın. Şurada bir şey var mı? Yok, şurada bir şey var mı? Oo güzel. Elmaları da al. Ne yapıyorsun? Psst. Bu salak bir şey bende. Bunu öldürsem kendime küserim. Kazanmam lazım. Bak bak bak. Neyse bırak. Ender Pearl bulurum belki. Aha buldum. Vallahi buldum. Dur beni görmeden. Ananı s- lan ne oluyor? Lan. Abi. Buga girdi. Ya yok böyle bir şey ya. Abi buga girdim ya. Abi on dakika doldu. Arkadaşlar Skywars bu, bu, bu bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef kazanamadım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.